Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz kardeşlerim. Bu videomuzda Minecraft oynayacağız. Evet, ilk e, izleyici haritam. Umuyorum kardeşimizin e, dürüstlüğüne güveniyorum. Kendi yaptım, kendim yaptı dedi. Eminim kendi yapmıştır. Ben de ona güvendim. İlk izleyici haritam geldiği için çok mutluyum. Bakınız buymuş. Namık. Namık. Ve Dedeli Oyunların gülen surat D'sini de oraya yapıştırmış. Bilgi. Bu bir troll map'idir. Gözünüzü dört açsanız iyi olur. Yapımcı Arthur Artun Ceylan'dır. Oyundaki nick Blazing Ninja bir. Bu arada en sevdiğim renk turuncu ve yeşil. Takımım Galatasaray. Bir daha basıyorum. Aklında tutsan iyi olur. Renk turuncu yeşil, takım Galatasaray. Allah Allah. Peki. Bu ne? Bir sürü şey verdi bana. Bir sürü bir şey verdi. Bilemedim şimdi, kafam karıştı. Neyse, kardeşimiz haritayı göndermiş. Her halükarda oynayacağız. Kurallar. Hile yapmak yasak. İstediğin her yere spawn point çekebilirsin. Ayarlar yandaki düğmeden yapılıyor. Game Mode sıfırda oynayın. Game Mode birden sadece yemek alabilirsiniz. İyi oyunlar. Oyun modunuz hayatta kalma modu olarak değiştirildi. Dedeli'nin oyun modu hayatta kalma modu olarak ayarlandı. Dedeli'nin adlı oyuncunun başlangıç noktası sıfır dört sıfır olarak ayarlandı. Oo, bunlar çok zor ya. Ben bunları aklımda tutamam. Hadi bakalım o zaman. Ne diyelim ki? Parkur mu diyelim? Parkur. Parkurun ilk bölümü kolay. Benim için kolay bile ama yeterince zor. Çünkü ben çok iyi değilim bu parkur konusunda. Evet, koşarak gideceğiz. Garanti oldu artık, eminim. Haha. Ne diyor? Atladıktan sonra shift'e bas ki düşme. Biraz yardım. Hmm. Peki. Atladıktan sonra shift'e bas ki düşme. Ama ben bunu nasıl becereceğim ya? Ctrl Shift, Ctrl Shift, Ctrl Shift diye. Bu biraz zor. Biraz sıkıntı benim için. Evet. Na, ağlamak istiyorum. Gerçekten ağlamak istiyorum. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz kardeşlerim. Bunu görmeyin. Sakın bunu görmeyin. Shift'e bastım. Shift'e bastım ve düştüm. Haksızlık bu. Demek ki bir yere kadar shift'e basmak. Shift'e basmak bir yere kadar. Şu anda bilgisayarlarınızın başında monitöre siz de kafa atmak istiyorsunuz biliyorum. Merak etmeyin. Ben de atmak istiyorum. O yüzden eşit şartlardayız.
Allah'ım ben delireceğim. Ben delireceğim. Ben bunu kırarım arkadaş. Ben bunu da kırarım. Başka kırılacak bir şey var mı? Şu var. Bunu da kırarım. Taşı bile kırmama izin veriyor ya. Bir saniye, hile yapmama izin veriyor. O zaman hile... Allah, o kadar hile yapamadım. O kadar da hile yapmama izin vermedi. Şimdi şöyle yapıp çıksak çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Şöyle yaparsak çıkabiliyor muyuz? Çıktık. Normal bölüm. Spawn point. iki yüz beş noktasına ışınlandı mı? Işınlanmak istemiyorum ki. Hayır. Oo. Bir de bu yani. Arkadaşım. Arkadaşım bu imkansız. Beni sinirlendirmeyin. Beni sinirlendirmeyin, bu imkansız. Oradan oraya gidilmez. Ben size söyleyeyim. Buradan oraya gidilmez. Şimdi bir düşünelim. Bence bizimle eğleniyor. Bu oyun bizimle eğleniyor. Bu ne? Her şeyi parçalayacağım buradaki. Spawn point'i de parçalıyorum. Olmadı. Spawn point'i parçalayamadım. Şimdi. Ee, abi buradan nasıl zıplayacağım ben ya? Buradan ben zıplayamıyorum. Bu kadar. Tercümesi budur. Ben buradan zıplayamıyorum arkadaş. Acaba bu merdivenlerden bir tanesini buraya koysak olabilir mi böyle bir şey? Ha, ben bu taşı kırdığım için de oradan oraya çıkamam bu sefer. Yalan oldum kaldım burada. Vallahi yalan oldum kaldım. Burada ne var? Kardeşlerim gördüğünüz gibi şu anda parkuru inanılmaz bir başarıyla devam ettiriyorum. İnanılmaz. Diyor ki bitti. Tamam, çok güzel. Ben parkuru de ki bitirdim. <laughs> Gördüğünüz gibi parkuru acayip iyi bitirdim. Merdiven. Merdiven. Çık bakalım yukarı. Oo, başka isteğin arzun var mı? Başka isteğin arzun var mı? Ben bu merdiveni çıkamam.
Ben bu merdiveni çıkamam. Güzel kardeşim. Hop. Mükemmel düşüyorum ya. Düşme konusunda tam bir ustayım. Düşme konusunda kimse elime su dökemez. Düşme konusunda kimse elime su dökemez. Ben demin nasıl becerdim bunu ya? Demin bayağı becerdim yani. Evet, bu belli ki bunlar hmm, tamamen farklı bir şey var burada. Buradan <laughs> hiç çıkamadık ya. Tek kelimeyle sinir stres harbi bu ya. Bildiğin sinir stres harbi. Uçan kafalar geliyor yine. Yine geliyor. Dededen uçan kafalar. Evet, sonsuzluğa doğru çıkan bir merdiven. Elimde çalıntı merdivenimle birlikte gidiyorum. Çalıntı merdivenim ve ben. Oradan suyun içini tutturabileceğimi mi düşünüyoruz gerçekten? Ama bu denemeyi yapacağım. Oyunun başından beri, başladığımızdan beri hiçbir şeyi beceremedik ya. Fail üstüne fail, fail üstüne fail. Ana, bu nasıl bir şeydir böyle ya? dört yüz metre merdiven yapmış adam. Merdivenin ucunu görmüyorum. Merdivenin sonunu görmüyorum gerçekten de. Şuradan bir yana kaysak var ya. Tüylerim tiken tiken oldu. Bir yana kaysak anında yere yapışırız. Arkadaşım bit bit. Bit biter misin lütfen? Bir sonu olması lazım bunun. Adam sonunu koymayı unutmuş. Adam sonuna merdiven koymuş. Onun arkasına bir tane daha <laughs> merdiven koymuş. Bak durduğum anda da geri geri düşmeye başlıyor ya. İllet. Ya arkadaş bunu yaparken hiç üşenmedim mi ya? Bu nasıl bir şeydir böyle? Galiba sonunu gördük. Galiba sonunu bulduk merdivenin. Ağlamak istiyorum. Gerçekten gözlerim yaşardı. Merdivenin sonu. Yoksa bu merdivenin sonu muydu? Biraz daha devam etse iyiydi. Gözlerim bozulmak üzereydi çünkü.
Şu an en üsttesin. Şimdi tekrar merdivenden in. Geronimo. İşte bu. <laughs> Ay ay. Kardeşlerim, hakkımı şifreli yolda deneyeceğim. Kendin bulacaksın yolu. The asıf the the asıf. iki, üç. üçe kadar doğruydu. Dur bakalım. bir, iki, üç. Dördüncü de gidiyor. bir, iki, üç. Bir yana değil. bir, iki, üç. Bir yana evet. İleri değil. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir yana. A, bir, iki, üç. Bir yana. İleri değilmiş. bir, iki, üç. Bir yana, bir yana. İleri, ileri, ileri. Allah'ım. üç, iki sağa. bir, iki, üç. bir, iki sola. bir, iki, üç. iki sağa. bir, iki, üç. iki sola. üç sola. bir, iki, bir, iki, üç. Aa, delireceğim. <laughs> bir, iki, üç. Aa, fazla gidiyor ya. iki sağa. bir, iki, üç. bir, iki. Ben bunu neden karakterimi görerek yapmıyorum? üç, iki sağa. bir, iki, üç. bir, iki, üç sola. bir, iki öne. Bir sağa olmadı. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, bir sağ daha. bir, iki öne. Bir sola. Allah'ım daha çok var ya. Vallahi daha çok var. Nasıl yapacağız bunu? Ama çıldırılması içten değil bu oyunda ya. Doğru gittiğim halde yapmıyor. Oh. Bir daha.
Vallahi oldu. Hadi be. Çıldıracağım. Kardeşlerim çıldıracağım. Ama yukarı da gitmiyor, yana da gitmiyor. Bu işte bir terslik var. Ah, ah, ah. Şöyle hile yapıp okumak istiyorum. Butonun en önündeki plakadan başla. İpucu mu vermiş? Vallahi ipucu vermiş. Butonun en önündeki plakadan başla demiş. Ben başladım. Vallahi bu bulmaca yine benim en çok başarılı olduğum, en çözdüğüm bulmacalardan birisi olarak tarihe geçmiş olsun. Ben şuradan yine normal görüşüme geçeyim. Hayalet karakterimden. Şu arada bari ne yapalım? Kuşlara, bu şeylere musallat olalım. Oo, neler neler. Neşeli şakalaşmalar. Şuradan bir içeriye sızalım. Çok güzel. O zaman eşya bulmaca. Oo, kolay gelsin. Rica ederim emmi, sana kolay gelsin. Buton aşağıya. Bitti işte. Hmm. Bir eşya var mıydı yok muydu peki? Oo, bunların hepsine bakılmaz ya. Harita troll harita demişti başlarken. Demek ki gerçekten troll haritaymış. Saygı duydum. Saygı duydum, lafım yok. Harita harbiden trollmüş arkadaş. T N T Run. Kum kolay. Çakıl normal. Kırmızı kum zor. Bol şans. Kum kolay. Çakıl normal. Kırmızı kum zor. Bismillahirrahmanirrahim. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Anlamadım ki.
Vallahi zıplaya zıplaya gidiyorum ha. Hayır, az kalsın başaracaktım. Ağlamak istiyorum. Az kalsın başaracaktım. Ama burada artık gidilemeyecek bir hal almıştır orası. Evet. Evet, artık orası maalesef gidilemeyecek bir hal almış. Bilmiyorum, bir kez daha deneyeyim. Belki, belki biraz olsun böyle üzerine basarak yetişebilirim. Evet. Hayır, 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 hayır. <laughs> Evet, bir kere daha bakarsak artık imkansız diyecektim. İmkansız diye bir şey yoktur kardeşlerim derken zıplamazsak tabii ki böyle olur. Neyse kardeşlerim. Gerçekten ciddi trollmüş harita. Harita ciddi trollmüş. Ah Namık ah. Ah. Ben seni ne yapam? Ha seni ne yapam? Senin beyni böyle aldım. Şöyle bırakayım. Aha şuraya yerleştireyim seni. Sonra da sabaha kadar döveyim böyle. Evet kardeşlerim, ben oynarken gerçekten yeterince <laughs> gıcık oldum. Umarım siz de oynarken eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Eğer bu tarz haritalar yaparsanız bana, ben o haritayı sizin için oynarım. Abi böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. Şurada kasaba gördüm. Kasaba görmüşken ben hemen gider kurcalarım. Kasabanın sakinleri kimlerdir? Nedir ne değildir? Dayanamam. Böyle bir şey olduğu zaman hemen bakarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi kardeşlerim. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.